Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. İsmail Ağa'nın King çirkefi. King. Sana çirkefliğin konusunda teslim oluyorum cübbeli. <laughs> Ulan var ya, nasıl bir kaypaklık, nasıl bir şerefsizlik, nasıl bir haysiyetsizlik, nasıl bir din kahpeliği. Yani bu emsali görülmemiş. Bak bunu ahirette de bana bunu demişti de Resulullah'ın bildirdiği. Ben kabul etmemiştim de. Sen yani dinler tarihi boyunca sen Ebu Cehil'den daha betersin oğlum. Ebu Cehil engel olamadı İslam'ın büyümesine. Sen insanları akın akın cehenneme gönderiyorsun. Yani nasıl bir kabiliyet varsa sende, nasıl bir çirkeflik varsa sen zina yapıyorsun, zina yapıyorsun, milleti yutturuyorsun. Yemin ediyorsun ya. Vallahi billahi zina yapmadım. Soruyoruz hangi nikah kıydın? Yok. Ulan fetva satıyorsun. Otele fetva, otel kavramına, Türkiye şartlarında otel kavramına fetva, caiz fetvası verebilen yegane delikanlı sensin be. Ya bırak kardeşim şu uzun yaka böyle bir gömlek giy. Şöyle kartal kanadı gibi şöyle çift yırtmaçlı ceketi at böyle Beyoğlu kabadayıları gibi. Çok acayip bir çirkefsin sen ya. Senin üstüne yok. Teslim oldum sana ben. Yani senin çirkefliğine ben artık yarışamıyorum. King. King çirkef. King. Sen İsmail Ağa cemaatinin ki bu böyle kalmayacak. Mehdi ahirette dersin. Bak dinler tarihin en büyük, en büyük yani küfri en büyük zatı sen olacaksın. Bak şudur budur bilmem nedir değil. Yani engel olamamıştır. Ebu Cehil lan İslam dininin en şeyi Ebu Cehil diye geçiyor. Ondan daha şerlisin sen. Bu sana King lakabını veriyor. King Çirkef. Bu Allah'ın fazlıdır. Benim için tabii. Bu senin çirkeflikte yani çok çalışmayla da herkes de bu King'e ulaşamıyor yani. Yani ne diyeyim.